Ehliyet Evi kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben direksiyon eğitmeni CANTÜRK Hoca. Ehliyet sınavlarında karşımıza sorular çıkıyor. Nelerle ilgili? Gösterge panelleriyle ilgili. Peki biz de gösterge panelleriyle ilgili aktif bir soru soralım. Gösterge panelinde gördüğünüz görseldeki işaretlerin anlamı nedir? Gösterge panelinde gördüğünüz gösterge işaretlerinin anlamı nedir arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Gösterge işaretlerini hemen ifade edelim. Yeşil gördüğünüz gösterge işaretinin anlamı arkadaşlar burada ön sislerin açık olduğu. Sarı işaretli gördüğünüz gösterge işaretinin anlamı arka sis lambalarının açık olduğunu göstermekte. Sisli havalarda kullanılır ve görüş alanının yetersiz olduğu yağmurlu havalarda kullanılabilir arkadaşlar. Sol tarafta gördüğünüz gösterge paneli devir saati, sağ tarafta gördüğünüz gösterge panelimiz kilometre hız saatimizi göstermekte. Devir saatinin olduğu tarafta gördüğünüz gösterge paneli hararet göstergesi arkadaşlar. Sağ tarafta gördüğünüz gösterge paneli yakıt deposunu yani yakıt miktarımızı göstermekte. Ön tarafta orta alanda bulunan gösterge panelimiz bilgi ekranıdır. Aracımızla ilgili gerekli uyarıları, bilgileri verir. Bu gösterge panelindeki işaretlerin anlamı budur arkadaşlar ve hep birlikte bunlara dikkat edin. Herkese iyi seyirler, kendinize iyi bakın. Esenle kalın, sağlıklı kalın.